Dönüyor tersine, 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 dışarı.
الناس بتيجي بتطلع عليك بتقول لك انت مين هاد؟ شو سوى؟
Aga ya en başta en başta. Gerizekalılar. Birbirlerine sıkıyorlar, yukarıdaki adamı sıkıyorlar.
Şagada bagada şagada bagada la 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 la.
Bak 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 bak.
Ha? Adam mı vurdun sen?
Aynen. İyi izle şimdi.
İzliyor. As.
Gel gel.
Nereye vurdun?
Kanki, Çok uzaktaydı adam.
Nereye vurdun sen ya?
Bir daha vurayım mı senin için?
Takım, alt takımı vurdun.
Bak yine vurdum.
<laughs> TikTok'un adı neydi TikTok? Bir daha adam vur da iz bak.
Bir daha mı adam vurayım? Bir, bir daha vurayım mı adam?
Vur bakayım.
Ulan bu şerefsiz ölmedi mi? Ulan bu şerefsiz yaşıyor mu? Ulan yaşıyor musun lan sen?
Blue team is in the lead.
Aynen kardeşim, aç kapıyı Aras Kargo.
Allah bir çarpar dümdüz eder.
Şunu hiçbir zaman unutmayın. Arkanızda sizi destekleyen büyük bir YouTuber ya da büyük bir destekçiniz yoksa, yani popülerlik anlamında söylüyorum, hiçbir bok olamaz.
Siktir lan.
Kim olacak belli olur.
Gözlerim arada biz değil artık biz özlemimiz.
Daha da nasılsınız? Ben geldim diye mi kısıldınız? Bugün özel mi toplantım?